Merhaba. Çok heyecanlıyım. Yıllar sonra bir YouTube videosu çekiyorum. Evet, beş yıl önce bir YouTube deneyimim olmuştu. Sanırım altı yedi video çektim ve bıraktım. Güzel de gidiyordu bu arada. Bence devam etsem güzel şeyler olacaktı. Ama iyi ki bıraktım çünkü o zaman e, daha karakterim oturmamıştı. Düşüncelerim oturmamıştı. E, o zamanki olgunlukla devam etsem yanlış şeyler yapabilirdim. Ama şu an bence harika. Çok iyi hissediyorum her anlamda. Ee, yani hem kendime güven konusunda hem düşüncelerimin daha iyi oturduğunu, daha güzel bir noktada olduğunu düşünüyorum. O yüzden doğru zaman bence bu zaman ve bu sefer ilerleyeceğim. Kendime söz veriyorum. Bu sefer gidecek. Aynen. <laughs> İlk videom açılışı böyle yap, tuhaf şekilde yaptım. O yüzden önce kendimden bahsetmek istiyorum. Ben kimim? Adım Merve. yirmi beş yaşındayım. Yaklaşık bir buçuk yıl önce tıp fakültesinden mezun oldum. Ve bir yıldır da bir ilçe devlet hastanesinin acil servisinde pratisyen hekim olarak çalışıyorum. Nöbet usulü çalışıyorum. O yüzden bugün evde olabiliyorum. Bu arada izinli olduğum için boş günlerim çok fazla. O yüzden bu ayı değerlendirmem gerekiyordu. Bu ay başlamam <laughs> gerekiyordu yani. Evet, şimdi bu kadar kendimden bahsetmem yeter. Zaten anlatacağım çok fazla bir şey yok. Ee, yani zaman içerisinde tanışacağız diye düşünüyorum. İddialı. <laughs> Bahsetmek istediğim konu, yıllardır cebelleştiğim, yıllardır edinmek, sahip olmak istediğim bir duygu olan özgüven artı öz şefkat artı öz saygı. Özgüven konusunda, özgüven konusuyla başlayalım. Özgüven olarak aslında bence çok eksik değildim. Kendimin farkındaydım. Ee, ama özgüvenli olduğumun farkında değildim. <laughs> Yani mesela kendi içimde bir şeyleri güzel yapabildiğimin, bazı noktalarda iyi olduğumun farkındaydım. Ama bunun dışa yansımasını yapamıyordum. Çünkü bende eksik olan şey aslında kendime saygı duymuyordum, kendime şefkat beslemiyordum. Yani bu üçü birbirini besleyen şeyler bence: özgüven, özsaygı ve öz şefkat. Ve özellikle öz şefkat olmayınca bence diğerleri de tam olarak asla oturmuyor. Gerçekten de kendimden şefkati o kadar esirgemiştim ki şu an öyle değil. Öyle geçmiş zamanla ilgili konuşayım. Yani o kadar esirgiyordum ki yani aşırı derecede dışarıdan bir sevgiye ve ilgiye ihtiya- ihtiyaç hissediyordum. Ama tabii ki de bunu <laughs> hani karakterimle belli etmiyordum. Yani bir açlık olduğunu <laughs> belli etmedim asla. Biraz da gururluyum. <laughs> Öyledir de. O yüzden bu eksiği kendi içimde kapatmaya çalış, kendi içimde kapatmaya çalışıyordum. Kapatamadıkça da acı çekiyordum, çırpınıyordum resmen. Bunu en yakın çevrem biliyor. Şeyi hissediyordum. Yani geceleri uyurken Böyle boğazımda yumru ve acı hissiyle uyuyamadığım geceler söyleyeyim. Böyle diyeyim daha doğrusu. Bunu kapatmam ergenliğe olan kadar süreyi keselim. on iki on üç yılımı aldı yani. Kendimi kapatmıştım. İnsanlarla iletişim kurmuyordum. Çünkü incinmek istemiyordum. Daha fazla zarar görmek istemiyordum. Zaten öz şefkat eksikliğini çocukluk travmalarından geldiği için çocuklukta yaşadığım şeylerden dolayı kendime şefkat besleyemiyordum. Bu aileyle alakalı değil bu arada, canım ailem. Sizi çok seviyorum. Bu tamamen arkadaş çevresiyle alakalıydı. Çocukken girdiğin arkadaş çevresi gerçekten çok önemli. Neler yaşadığın, neler yaşattıkları çok önemli. Benim de öyle kötü anılarım var tabii. E, ama bunların hepsiyle mücadele etmeye çalışıyordum. Geceleri geri gidiyordum, çocukluğuma gidiyordum, o güne gidiyordum. O gün yaşadığım şeyin aslında çok önemsiz olduğunu kendime anlatmaya çalışıyordum. Ama olmuyordu. Gerçekten de başaramıyordum bir türlü. Ve bir gece, <laughs> kutsal bir gece, sanırım Başak Kablan'ın önerisiydi. Doktor Fetus Netflix'te bir belgesel film tadında. Böyle bir psikiyatrist Amerika'da, ünlü bir psikiyatrist, ünlü oyuncuların psikiyatristi. Bir ünlü oyuncu ona gidiyor, çok etkileniyor ve adamın belgeselini çekmek istiyor. Doktor Fetus diye böyle bir belgesel var Netflix'te. Ben de Başak'tan görmüştüm ve izledim. İyi ki izlemişim gerçekten. Benim yıllarca çözmeye çalıştığım şeyi bir gecede çözdü. Çünkü yani çocukluğuma gittim. Kendime sarıldım. Ya bir terapi yöntemi bu arada. Detay vermeyeceğim belgesel hakkında. Kendiniz izleyip kendiniz deneyimlemeniz gerekiyor. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım, onun tesiri size etki etmeyecektir. Yani size tesir etmeyecektir. O yüzden kendiniz muhakkak izleyin. Bir gecede ben gerçekten şöyle böyle oldum. Yani ışığı kaçırmamam <laughs> lazım. Güneş böyle çok dar bir alana vuruyor ve güneşten çıkınca çok kötü görünüyor. Yani ben kötü görünmüyorum. Çekim kötü. <laughs> Ben güzelim yoksa. Özgüven konusunda kendimi açtım. Neyse. Bir gecede benim hayatımı gerçekten çok tepe tak, tak, tepe taklak etti ama iyi anlamda. Yani ben kötü taraftan iyi tarafa uyandım ertesi sabah gibi bir şey oldu. Ama şöyle söyleyeyim, muhakkak tek başına belgesel etki etmemiştir. Ben bunun için bir çaba sarf ediyordum zaten. Ee, farkındaydım kendimin e, neyin eksik olduğunu ve o eksik şeyi zaten tamamlamaya çalışıyordum. Belgesel şöyle oldu. O eksiği tak oturttu gibi bir şey oldu aslında. Hani belki bir farkındalığım olmasaydı belgesel bende bu kadar bir etki yaratmayacaktı. Neyse, o belgeselden sonra Sadece özgüven ve öz şefkat konusunda değil bu arada. Genel olarak hayat anlamında dedim ki ben neden bu kadar kaçarak yaşıyorum her şeyden? Ve e, kaçarak yaşamayı bıraktım. Ondan sonraki süreçte kendi sevdiğim şeyleri yapma konusunda bir cesaret hissettim. Mesela evet ben doktorum ama benim çok farklı ilgi alanlarım var. Ben müzikle ilgileniyorum, ben sanatla ilgileniyorum, ben yazı yazmayı çok seviyorum. Resim çizmeyi severim mesela. Ve yıllardır bir enstrüman çalmak istiyordum. Ee, keman denemiştim, gitar denemiştim. En son piyano <laughs> kalmıştı. Diyeceğim için piyano kursuna kaydoldum. Ondan sonra Reformer Pilates'e yazıldım. E, hayatımı yaşayacağım dedim. Yani öyle söyleyeyim. Bunlar hayatı yaşamak için gerekli te- temel şeyler değil tabii ki de ama benim anlatmak istediğim şey sevdiğin şeyleri yapma cesaretini bulup sadece nefes almaya devam ettiğim bir hayatı sürdürmek değil de gerçekten yaşadığını iliklerine kadar hissettiğim bir hayatı seçmek. Bu da sevdiğin şeyleri yapma cesaretini göstererek oluyor. Ben de o günden sonra aslında bu kıvılcımlar hani harlanmaya, alev almaya başladı. Zaten çünkü içeris- içimde, içerisinde diyorum sürekli, niye bilmiyorum. İçimde e, böyle bir potansiyel vardı ve sürekli ben onu dışarı çıkarmak için e, çaba göstermeye çalışıyordum. Ama olmuyordu. O gün benim için bir milat. Hatta o belgeseli tekrar izleyeceğim. Bugün ya da yarın. Şey, ne diyordum? <laughs> Tekrar izleyeceğim, aynen. Ondan sonra böyle bir cesaret oldu bende ve gerçekten yaşamaya başladım her anlamda. Ve yani kendime şefkat göstermeye başladıktan sonra dışarı yansıması o kadar net oldu ki bence arkadaşlarım ve ailem, herkes fark etmiştir. Daha dik ve kendinden emin bir duruşla ve beni o günden sonra tanıyan insanların, hastane ortamından bahsetmiyorum. Hastane ortamında tanıyanlar için geçerli değil bu. Onlar muhtemelen beni e, çok soğuk ve mesafeli olarak biliyorlar ama hastane benim için farklı bir ortam. Oradaki kimliğimin yansımamasının başka sebepleri var. Ondan sonra konuşuruz. O günden sonra beni tanıyan insanlar asla özgüven konusunda bir sorun yaşadığımı düşünmemiştir bence. De bu arada böyle bir durum var. Ben pratisyen hekimim ya, neden uzmanlığını almıyorsun diyorlar bana. Ben şu an uzmanlık yapmak istemiyorum. Çünkü tıp fakültesini okurken gerçekten çok zorlandık. Yani hayatımdan çok ödün verdim. Ve şu an ben yaşamak istiyorum. Ve pratisyenken bunu yapabiliyorsun çünkü nöbet usulü, mesai yok. Ve bo- boşluklarında istediğin şeyleri yapma fırsatın var.
Ben asistanlığa geçersem böyle bir fırsatım olmayacak. Ben bu süreçte bir dil öğrendim. B iki sertifikası aldım. Ondan sonra enstrüman çalmayı öğrendim. Avrupa'ya gittim, seyahat ettim. Bence bundan daha iyisini yapamazdım. Daha da e, yani fazlasını yapacağım. Daha güzellerini yapacağım. Ama bu süreç için söylüyorum. Eğer direkt belki asistanlığa geçseydim bunların çoğunu yapamayacaktım. Ve yine e, asistanlık bitsin de şunu şunu yapayım gibi bir sürece girecektim ve bu beni <laughs> artık bitirirdi muhtemelen psikolojik olarak. O yüzden ben şu an çok mutluyum. Ne yapacağımı da biliyorum. Neyse, video çok uzadı. Ben zaman içerisinde daha detaylı, daha böyle özele inerek hem kendi hayatımdan hem okuduğum kitaplardan, sadece özgüven konusuna değinmeyeceğim tabii ki de. Çeşitli çeşitli şeylerden bahsedeceğim. Çok güzel bir serüven olacak benim için. Çok heyecanlıyım. Bir kaygım yok. Başarılı olmaya da başarısız kaygı, başarısız olma kaygım yok. Süreçten zevk alacağım sadece. Olması gereken de bu. Biz her şeyi çok önemsiyoruz arkadaşlar. Her şeye çok anlam yüklüyoruz. Halbuki hiç gerek yok. Yani aynen. Bununla da ilgili konuşacağım. Ben oldum ya arkadaşlar. Bence ben psikolojik doygunluğa ulaştım. Ben çok iyi hissediyorum <laughs> kendimi. Bu arada maşallah diye böyle yanınızda bir masa varsa vurun. Bana destek olmak için tabii ki de abone olun. Beğenin. <laughs> İlk video ama çok komiğime gidiyor. Abone olun, beğenin. Başka ne yapılıyor? Paylaşın. Neyse, ne yapılıyorsa siz biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz. Görüşürüz.